Herkese selam. Zayıflayanlar Kulübü Derya ile Evrim Geçirenler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine çok güzel, etkili, doğal yollarla evde dudak peelingi nasıl yapılır onu göstereceğim size arkadaşlar. Malzemeler: bir yemek kaşığı esmer şeker, bir tatlı kaşığı bal ve bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı kullanıyoruz. Bütün bu malzemeleri ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Bütün malzemeler birbirini bulana kadar karıştırıyoruz. Evet, bu kıvamı alıyor. Derya ile bu doğal kürleri denemelisiniz. İnanılmaz etkili ve şu an hazır. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Güzelce masaj halinde yapıyoruz. Belki şu anki görüntü güzel olmayabilir. Görüntüden dolayı özür dilerim. Ama amaç burada görüntü değil. Amaç burada saçma sapan yerlere gidip iğneler ya da saçma sapan ilaçlarla dudaklarınızı zarar verecek şeyleri engellemek için burada doğal kürler deniyoruz. Daha önce denenmiştir, onaylanmıştır. Mutlaka yapmanız gerekiyor. iki üç dakika dudaklarınıza masaj yapıyorsunuz bu kürü. Biz sadece sağlık değil, diyet değil, aynı zamanda güzellik, maske, bu tarz doğal yollarla e, maskeler, kürler de yapıyorum, hazırlıyorum arkadaşlar. Yani Derya ile fit ol, fit kal, güzelleş. Güzellik deyince sadece cilt olmamalı. Dudaklar, kaşlar, gözler, kiprikler, kiprik uzatma ayrıca onlarla ilgili kürlerim de var. Daha sonraki videolarda onları da deneyeceğiz. Görüyor musunuz? Dudak dolgunlaşıyor. Ve bir canlılık geldi.
Sizden tavsiyem arkadaşlar, saçma sapan şeylere başvurmayın. Derya'nın doğal kürlerini, doğal detokslarını deneyin. Ama denerken de lütfen emeğe saygı deyip videolarımı beğenin, yorum yapın, paylaşın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz ve istiyorsanız zillerin, bildirim zil sesini açmanız gerekiyor. Farkı görüyor musunuz? Yani şu an yaparken bile dudağıma bir dolgunluk ve bir renk geldi. iki üç dakika bunu yapıyorsanız günlük iki üç dakika yapıyorsunuz arkadaşlar. Haftanın yedi günü yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde bir zararı yoktur. Faydası vardır. iki üç dakika bu işlemi tamamladıktan sonra soğuk suyla, sadece suyla dudaklarınızı yıkıyorsunuz. Aradaki farkı, dudaktaki açılan renk tonunu inanın ilk seferde bile fark edeceksiniz. Ne diyoruz? Saçma sapan şeylere başvurmayın. Derya'yı takip edin. Derya ile doğal olan her şeyi deneyin. YouTube kanalımda arkadaşlar, sayfamda Instagram linkim de vardır. Daha fazla bilgi öğrenmek istiyorsanız Instagram sayfasında da aynı şekilde çok güzel paylaşımlarım var. Ben yani diyetle uğraşıyorum. Bu işi severek yapıyorum. Çünkü hani diyet işkenceyle değil, ben bunu keyifli hale getirdim. Diyetin keyifli adresi Derya diyorum cidden. Görmelisiniz. Zaten sayfamı takip ederseniz anlarsınız. Kilo verme sürecini bile çok keyifli bir şekilde geçiriyoruz. Evet arkadaşlar. iki üç dakika doldu. Şu an gidip dudaklarımızı soğuk suyla yıkayacağız. Sonrasında sonuca bakacağız. Dudaklardaki renkliliği görür müsünüz arkadaşlar? Dudaklara renk geldi, canlılık geldi ve hafif dolgunlaştı. İlk seferde bile hemen hissediyorsunuz etkisini. Ee, bir ay boyunca düzenli bir şekilde haftada her gün deneyebilirsiniz. iki üç dakika bir peeling yapıyorsunuz. Ondan sonra soğuk suyla yıkıyorsunuz. Bunu her gün tekrarlıyorsunuz. bir iki ay düzenli yaptığınız zaman inanın ki inanılmaz farkı görüyorsunuz. Şu an ilk defada yapmama rağmen bile aradaki farkı görüyor olmanız lazım. Böyle bir dolgunluk geldi ve şey dudak, dudağın kendine bir renk geldi. Bunu düzenli yaptığımız zaman daha güzel sonuçlar alacağız. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videonun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Ve bu tarz videoları kaçırmamak için bildirim zil sesini açık tutmanız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.